Evet arkadaşlar, ama bir, bir videosuna daha hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Salih arkadaşlar. Bugün Boom Beach oynuyoruz arkadaşlar. E, sıfırdan yirmi bir, e, yirmi bire serimize devam edeceğiz. Artık e, şeyi de değiştirdim tabi. Fotoğrafı da değiştirdim, şeyi fotoğrafını. Hmm, Boom Beach versus ya kanalın fotoğrafını değiştirdim. Profil fotoğrafını kanalın. Boom Beach versus şey yaptım. Ee, Clash of Clans. Çünkü en çok onları çektiğim için öyle yaptım. Ee, ama e, başka videoları da çok fazla çekmeye başlarsam değiştiririm tabi. Bakalım bir dakika. Kendim oynuyorum. Ha, öyle baktım. Ee, şimdi arkadaşlar e, gelişmelerimi söyleyeyim ben size. Kargahımız beş. Gördüğünüz gibi kargah beş. Ee, artık savunmayı yüklenmeyeceğim tabi, biliyorsunuz. E, savunmayı yüklendim ben, bir önceki çağımda yüklendim. E, hata olmuş. Hatta ben önceki çağımda e, düzen fengini değiştirdim. E, benim timin ismi neydi? Last String. Last String miydi? Last String. E, Ring. Last String. üç deyim ben tabi. Önceden vardı tabi o önceden bayağı bir oldu o tim kurulalı. Niye çıkmadı bu? Evet, Last String. Ee, niye çıkmıyor bir ya? Ee, internet yavaşlığından olabilir. Bakalım. Last String. Ha, iki üç falan çıktı. Ee, bu bizimki galiba. Bakayım hemen. Evet, bu bizimki. Ee, bayağı bir artık istihbaratı da kolay toplamaya başladım. Toplam on iki istihbarat. Bugün daha perşembe, ben onu belki pazara kadar yirmi yaparım. Belli olmaz. Ee, kargahımız on. Ee, on bir yükseldikte akşam bitecek. Ee, şimdi savaşçı üretiyorum tabi gördüğünüz gibi. Yerlim falan açık. Daha kolay şeyi kasmaya başladım. Düzen de değişik tabi. Ee, şu an internet gitti. Ee, zaten öyle donunca bilin ki internet gidiyor. Ee, şimdi gelin. Büyük ihtimal. Hadi. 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 Daha gelmedi ya. Deli olacağım, gerçek söyle. Deli diyor bu internet sıkıntısı beni. Evet, geldi. Ee, geldi, hadi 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 girsene. Hadi be.
Evet. Heh. Önceki zaten gösterdim ben içeri. Ee, karargah şey on bir olunca tabi tank da açılacak. Tankla daha kolay istihbarat kasacağım. Daha fazla. O da benim için kolay olacak. Ee, şimdi şey denelim. Oo. Şurada bir dakika. Tıklayalım ama göstermiyor. Önce ben buraları bir temizleyeyim. Önce ben bunları bir e, yok, altın doluymuş zaten. Şuraya açalım bari onunla. Ee, bakalım. Evet, internette yine sıkıntı. Açıldı. Açıldı, açılacak hadi. Evet, ne dedi bu? Komutanım paralı askerlerin e, askerlere ait bir kaynak üssü bulduk. İleri karakol binasını yok ederek bir paralı asker kaynağı üssünü ele geçir. Tamam. Sen öyle diyorsun, öyle olsun amca. Ee, şunu da alayım ben bir. Şunları da bir toplayayım. Bakalım ne kadar altınımız oldu. on dokuz binlerde. Ee, on dokuz bin beş yüze bütünlere basabiliriz. Ee, önceki de bir çarı yüksek levelli bu bir çarımda. Ee, şey elmas sıkıntım var. Da bu biz burada bunun topunu ne yapacağız? O bizim için sıkıntı. Burada sıkıntı diye üstlerimde hiç sıkıntı olmuyor valla. Ben direkt hallediyorum onu. Evet, şimdi bir tane daha atarsak galiba gidecek büyük ihtimal. Ee, hadi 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 hadi. Onu aldıktan sonra direkt karga, işte karga diyorum. Bum topuna. Vur. Hadi be, inşallah gider. Hadi be. Gitmedi. En iyisi biz buradan çıkalım. Çünkü bu top bizim askerlerimizi yer. Biz burayı da alamayız onun yüzüne. Ee, şöylesine atalım bunu da. Bu sefer iyi bir taktik deneyeceğim. Direkt bum topunu atacağım. Bunu e, karakolla şeyin arasına attığım için belki doğru düzgün canını alamamış olabilirim. Şimdi adam akıllı bir vurayım ben şu bum topunu. Bir ayağının keseyim yerden. Ha bak. Dokunmatikte sorun var. Evet hadi. Yine aynısı olacak galiba. Yine biz bir deneyelim. Olmazsa zaten buraya saldırmam ben. Alamayacağımız kesin. Bu topun tabi menzili de baya büyük. Bir koyuyor çat. Bir koyuyor çat. Evet şimdi gelsin bana şey. Evet. Çat. Çat. Evet çıkalım. En iyisi çıkmak. Ee, baş başına asker kaybedeceğim. Zaten alamam biliyorsunuz. Bu top bir koyuyor.
Aa, bak alabilirim aslında. Alırım ben buraya arkadaşlar. Ee, şimdi aklıma yattı da olur mu ki? Gerçekten olur mu olmaz mı? Ben de şüpheliyim. Ama ne olursa olsun e, alacağım ben burayı, kafama taktım. E, şimdi ben buraya direkt vurayım ben bunları. Çat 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 çat. Evet. Şuraları temizleyeceğim. Direkt bunu topunu önereceğim tabi. Hadi hadi. Onu da al up. Arkada temizlenecek bir şey yok. Evet. Şuradan bunu topunu koyalım. Evet. Hadi zor kolay, ne istiyorsunuz arkadaşlar? Evet. Şimdi bum topuna gidelim. Hayır hayır. Vurma be. Gerçekten alabilir bizi. Hayır. Hayır. Hayır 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 hayır. En iyisi kaçalım biz ya. Sonra e, sonuncu şeyimizi kurtaralım diyecektim. Zaten öldü o da. E, dedim. Ben burayı alamam. Alırım demiştim. <laughs> Ama alamadım. E, boş verin. E, ben direkt basayım yirmi beş yak e, şey birliğimizi. Orayı ben e, bir ara alırım ya. Denerim. En azından şansımı denerim. Denerim yani. Ee, şimdi bakalım. Nereler kaybetmişiz. Ben oynadım tabii video dışında. Bayağı oynadım ya. Can sıkıntısından, üç çardan sıkıldım, bunu oynadım ya. Vallahi sıkıyor üç çar. Evet. Şimdi şu e, arkadaki top alalım. iki. İki şeyle gitmiyor. üç. Üçüncüyle gidiverdi. Sağdan mı gireyim, soldan mı gireyim? Sağdan mı gireyim, soldan mı gireyim? Sağdan mı gireyim, soldan mı gireyim? Soldan gireyim. Evet, hayır, piyadeler e, ne piyadesi ya? Alışmışım piyadeye. Hayır, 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 askerlerimi öldüremeyeceksin ölmek. Sağ. Evet, hop, çat. Bunu da öylesine atalım ve bekleyelim. Zaten burası kolay. Ee, buradaki alev silahının alev silahının menzili küçük olduğu için o bizim işimize yarıyor tabii ki de. Bence çok da işe yarar. Ama işte savunmada da bizim işimize gelmiyor. Biraz daha büyük olsaydı diyoruz menzili. Ama saldırırken iyi ki küçük diyoruz. Ee, yani çok acayip. <laughs> Menzili bence şu an alev silahının biraz ne diyeyim küçük. Biraz daha büyütülmesi gerekiyor. Ee, şimdi bakalım. Burada ne var? Bunlar sıkıntı değil. Şunu alayım yeter.
Hop. Hadi be, çıkıcık canı kaldı. Evet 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 hadi. Zaten bir koysalar alıyorlar. Çat. Hayır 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 hayır. Kıymayın benim piyade zokalarıma, piyade ne alaka ya. Vallahi arkadaşlar piyade aklıma takıldı, çıkmıyor. Takıldı çıkmıyor, takıldı. Hadi alacağız. İki zorka karargahı gitti. Alırız zaten burayı biz. Evet, şunları da atayım ben. İki tane mi attım? Yok, şunu da şöyle öylesine atayım. Hop, alacağız burayı. Arkada bize şey toplayalım diye oraya şey yapmışlar. Neydi? İsmini unuttum ya. Allah ismini unuttum. Evet. Burayı da alacağız tabi. Aldık burayı da, evet. Kolay. Kolay böyle yerler benim için şu an. Ama böyle roket atar, maket atarlı alınca biraz zor oluyor tabi. Evet, şimdi şunu aldık. Şunu almadık galiba. Evet. Burada da şey varmış. Onu da açalım. Burada da kaynak üssü var. Onu sonra yaparız, bakarız. Önce ben bu alanı bir temizleyeyim. Evet. Şu sıkıntı, şunu şunu alayım yeter. Tamam bak. Şunu çat çat. Şunu da şöyle çat. Evet. E, şunu da şöyle şey yapayım. Evet. E, evet alacağız galiba. Boş boşuna şey yapmaya gerek yok. Hayır. Canlarını yeme benim canlarımı. Alırız inşallah vurmadan. Vurdu da yanlış yere vurdu za. Hayır, yukarı gidin, yukarı gidin, yukarı gidin. Hop. Hayır, vuramayacaksa. Vuramadı. Evet, vuramadı. Olsun. Alacağız burada tabi. Görmüyor. üç tane top da seviyeleri yüksek olsaydı sıkıntıydı tabi. Mesela altıncı seviye falan olsaydı bayağı zorlardı. Zorlardıysam hepsi altı olsaydı kesin alamazdık diye düşünüyorum ben. Hadi bakalım. Evet, zaten alamazdık çünkü üç tane altın seviye şeyi indiremezdik. Kesin alamazdık böyle zaten. Evet. Ee, şimdi geçelim buraya da. Orayı da aldık. Orası da kolay oldu. Ee, şu ikisini aldık. Şu kaynak analiz basılmış, analiz basılmış. Evet. E, şimdi şu kaynak üstüne bakmanın sırası geldi. Hadi bakalım.
Evet. Çok güzel. Hı hı. on numara. Tamam. Bunu alsam örneğin mesela e, bir dakika, hangisinin canı daha fazla? Evet. Bum topunu daha aldım. Tamam, bunu aldım diyelim arkadaşlar. Bunu nasıl alacağım? Onu alırım. Tamam. Bunu alsam bunu alırım. Doğru ya. Alırım. Vallahi alırım. Sıkıntı değil de e, alamayız zaten. E, şimdi. Bir dakika ya. Ha, yanlış olmuş. Aa bak bak bak. Aa köy. Kara muhafızlar, Allah sizi kahretmesin. Böyle bir şey olamaz. Olamaz. Aa, bunların ikisini alsam zaten bebek işi. Benim için bebek işi. Aa, bebek işi değil ya da. Bak. Bir. iki. Evet. Bebek işi. O. Şu keskin nişancı kulelerini de alsaydım on numara olurdu. Ama alamadık. Boş verin. Sağlık olsun. Alacağız zaten. Alırız burayı ya. Bizim için pek sıkıntı değil burası. Evet, onu aldım mı? Evet. Boşu boşuna şey yapmayacağım. Şunlara bir şifa vurayım. Şifa diyorum hala, sağlık demeye alışamadım. Şu ben Clash of Clans'tan şifa demeye alışmışım. Hadi. Şifa, sağlık zaten aynı şey bence. Ama isimleri değişik olduğu için ben doğru düzgün söylemeye çalışıyorum. Hadi bakalım. Bir de e, Boom Beach oynuyor serileri çok süper olacak artık tanklarımız açılacağı için. Ama tanklara basmak için de bayağı bir tabii elmas ister. O yüzden biriktirmem lazım dışarıda. Evet. E, şimdi bakalım. E, evet bir basamayacağız galiba biz buna. Şuradaki piyadeye. Sıkıntı değil. Bakalım bu yükseliyor mu? Yükselmiyormuş. E, şimdi ben size söyleyeyim. Video dışında belki basarım şeye. Karga. E, bu çıkarma gemisi sınır. Bu top işte pardon kombot da sınır, evet. Ee, bu kaçıncı seviyemiş? beş. Evet, bunları birer level atlattıktan sonra e, kargaha e, basacağım tabi. Şu savunmalarla hiç uğraşmayacağım. Çünkü biliyorsunuz savunma önemli değil bu işte. Sadece karargah, karargah. Evet, tüme de katılabileceğiz tabi. Ee, kolay iyi olacak bizim için.
Bakayım bir dakika. Evet. Şimdi bugün bu kadar olsun zaten, e, pek de saldırabileceğimiz bir yer. Oo, şurayı da açıp saldıralım da. Bugün bu kadar diyordum ama olmaz. Biraz daha uzatalım videoyu. Çünkü zaten çok video gelmediği için e, biraz daha uzun tutalım diyorum ben. Bir dakika, buradan girersek bunu da alma şansımız var. E, şimdi bir, iki, üç. Şunu da şunları da çıkartalım biz. Korkuyor. Hadi bakalım alacağız. Hadi Zouka'lar gösterin marifetlerinizi. Ben piyadeye basmayayım ya da ya. Zouka, bu Zouka'ya basabiliyorsam basayım. Bakacağım şimdi onu. Hadi. Hadi bakalım alacağız inşallah onu. Evet aldık. Şimdi buradan yine rakip bulu yapmayalım. Ee, au, burada saldırabileceğimiz bir yer var. dokuz level. Hep de dokuz levellere saldırıyoruz. Hep öyle çıkıyor. Ne yapalım? Ee, bunu alırsak bunlar bu köşeden girebilir. Şu şuradan giremez. Ee, şimdi bir direkt şu önümüzdekini alalım. Şu çaprazdan girelim. Evet, çok karışık olacak bu. Ama olsun. Hemen alalım biz burayı, daha sonra video keseceğim tabii, çünkü saldıracağım bir yer varsa saldıracağım bakalım. Hep video keseceğim diyorum ama olacak. Evet, e, şimdi ben hangisine bıraksam? Evet, şunu alayım. bir, iki, bu da üç olsun. Evet aldık. Ee, şimdi buradan girelim. Tamam, şuna da vurayım. Çat bir tane. Evet. Canım bayağı, canından bayağı gitti. Evet. Hadi önüne ağır silahçılar. Ağır silahçıların canı gitti. Zaten çok canları var. Ölmeyecek hayvanlar. Evet. Bakalım öylesine durmasın. Biz buna bir tane de sağlık vuralım.
Evet, alacağız zaten. Karargahın da canı pek de fazla değil. dört tane alev silahı korkutucu duruyor ama tabii korkutucu olmuyor menzilleri küçük olduğu için. Evet, aldık. Ben ilk oyuna başladığımda bu e, şeylerden çok korkuyordum. Alev silahlarından. Çok korkutucu duruyorlardı bana göre. Evet. E, bakalım başka saldırabileceğimiz bir yer yok diyecektim. Şurayı da açalım sizlerle beraber. Evet. on üç level adam çıktı. Sıkıntı değil diyecektim. Tamam. Örneğin bunları aldım diyelim şu aralarından. Ee, ondan sonra şu üçünü ne yapacağım? Ben onları düşünüyorum. Ee, şu an şu görünme bilmiyorum. Buraya dalmayalım. Ee, bakalım yeni rakip bulu yapalım. Şunları da şey yapayım. on dört level. sekiz levelmiş ne? Ay ya. Gerçekten arkadaşlar çok saçma bir şey yaptım. Zaten güçlü olmasaydı ben onu geçmezdim belki de. Belki de güçlüydü. Bilmiyorum tam. Ee, şunları pek sıkıntı olmaz diyecektim de. Bakalım. Şimdi ben bu havanın buradan girmeyeyim zaten, oradan ne yapacağım girip ee, bunu alsam, buralardan girsem. Evet. Evet. Olamaz. Saldırılamıyor orada sahibi çevrim içi. Kaç K G alt kesin timle konuşuyordur. Başka bir yer bir şey yok çünkü. Bakalım askerlerini çıkartmış mı? Evet, askerleri de... Oha ya, böyle olur mu? Full ağır silahçı. Kombotu da beşmiş. E, basmamış bunları belli ki. E, saldırıya yüklenmek lazım halbuki. Bakalım bir dakika, ben de şeye bakmayı unuttum. Şuna bakacaktım. Ve onunla saldırım tabi, oraya fullleyebilirim büyük ihtimal. Ee, şunu alırsam ama üçlü arkadaşlar boş verin, biz buraya da dalmayalım. Ee, adam akıllı saldırabileceğim bir yer bulsam yeterli benim için. Evet. Evet, süper. Ben buraya dalarım sanki. Allah'ım ya, böyle yerler niye çıkmıyor? Ah, bak bak. Çat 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 çat. Evet. Buna da bir tane daha vurayım. Evet. Çok mantıksız bir şey oldu. Gerçekten mantıksız oldu. Ben şimdi nasıl yönelteceğim ben bunları oraya? Evet. üç tane vurayım en iyisi. Ee, devamında bırakayım tabi ağır silahçılara. Evet. Burada daldığımız son yer olsun bari.
bir, iki, iki, iki vuruşta aldım zaten. Ama ben üçüncüyü de vuracağım. Dördüncüyü tabii ki de vurmayacağım. Ee, evet. Evet. Hemen arkaya yolla. Evet. Hepsi şimdi yöneldi ağır silahçılara. Evet. Arkada bunların canını tabii dolduracağım. E hayır, gidin arkaya, dolduramayacağım ya da. Hayır, görüş alanından çıkın. Evet. Onu alsınlar. <clears throat> Vurabilirsem şey vuracağım. Zokalarla temizleyeceğim de hadi. Biraz daha seri temizleyin. Hadi be. Gerçekten böyle deli oluyorum. Sinir ol ediyorlar beni. Şu araya vurabilirdim ama şuradaki tabii ki de roket atar. Roket atar zaten çok tehlikeli. Bir de bum topu. O ikisi bir araya gelince zaten çok yenilmez gibi bir şey oluyorlar ya. Hemen ooo bir koydu aldı. Hiç attı adam. Ay! Zokalarım ölüyor. Ben bunu alamam. Biz çıkalım buradan. Ee, karargah dokuz olunca da alırız <laughs> şeyle. Şaka be. Ee, ben bunu video dışında almaya çalışırım. Alamazsam video içinde sizlerle olmaya çalışacağım. Yapacak bir şey yok. Evet. Çıkalım buradan hemen. Da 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 da. Evet. Şunu basalım diyecektim. Basamıyoruz. Ben beş tane taş vereyim. Basayım en iyisi. Çünkü hiç altının bile kalmamış. Kalmamış. Kalmamış diyordum az kalsın. Evet. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.